Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Bugün neredeyim şu anda? Akçapınar Yaylası'nın üstünde tepede, Çilane'nin tepesi diyerek geçiyor burası. Artık yayladan göçmek için son bir hafta arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yorum yapıyor, İbo ot bırakılır da köye gidilir mi diye. Ama şuradan, aha tamam ot güzel. Ama bu artık her geçen gün yeşil otlar çoğaldığı için koyuna yaramıyor arkadaşlar. Koyun karnını çekiyor. Yani koyunun beli açılıyor. Şimdi köyde tabi gittiğimiz yerlerde oralarda da vardır yeşil ot da köyde ekstra saman yem takviyesi yapma zamanı geldi. Burada bir de inekler dağda yatıyor. Günlük nasıl söyleyeyim altmış yetmiş kilo süt yani çöpe gitmiş oluyor. Çöp derken şöyle yani inek sağılmadığı zaman süt üstüne süt inmez. Ondan sonra ineğin sütü kuruyor, azalıyor. Onun için hiç olmazsa daha bir ay daha sağmamız lazım inekleri. Aralığın on beşine kadar sağmamız lazım. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Aşağıda bir yerde de bir ateş mi yakıyor bilmiyorum arkadaşlar. Duman görünmüyor ama bir ateş kokusu geliyor. Şu karamık çalısının kokusu. Onun kokusu geliyor. Ya avcı vardı aşağıda. Nereye gidiyor? Böyle bağıracaksın ki azalacaksın oyunu. Yani başına çoban olduğunu bilecek. Kendi başına dolanmayacak.
Hem artık koyunlara biraz yem verelim arkadaşlar köyde. Hem yeni ahıra alışsınlar havalar yağıp esmeden. Kasım ayı girdi artık. Ne zaman yağacağı belli olmaz karın yaylaya. Yani köyde önceki gibi olsaydı durabildiğimiz kadar duruyduk. Ama şimdi köyün kenarında zaten orada yayla gibi. Bir tane arkadaşımız yirmi beş sormuş. yirmi beş duruyor arkadaşlar. Geçen sene kesmedik. Karnında kuzu var diye doğum yaparken kuzusu öldü. Öldü yirmi beşin ama kendi duruyor. Bu sene işte kuzu emdir büyütmediği için bedeni de güzel. Ama şimdi ne olduysa ayağı toparlamaya başlamış. Tabii toparlık var zaten hayvanlarda. yirmi beş. Ali yirmi beş gel. Ali yirmi beş. yirmi beş. yirmi beş al. Ali yirmi beş gel. Ali yirmi beş gel. Gel. yirmi beş. Ali yirmi beş gel. Gel. Gel yirmi beş gel. yirmi beş. <laughs> Çantada iğne var, ilaç var. Bundan bir yapayım. Bunu ben görmedim sabah. İşte bu bilmiyorum ya, benim hiç başıma gelmez bu seneki gibi. Hayvanlarda bir topallık oluyor. Bir bakıyorum bir şey yok, bir bakıyorum topal, bir bakıyorum iyi oluyor. Vay be, şuna ne güzel yaylar koyun. Ama ot da güzel. Gevenlerin içinde var ya çok güzel ot var. Bakın size bir göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bozula yeşil ot karışık. Koyunlar her göçünün yeşil otu fazla yediği için altları ıslanmaya başladı. Evet arkadaşlar, çay içiyorum, yere geldim. Gördüğünüz gibi koyunun keyfi güzel. Ben de şimdi şuraya ateşimi yakacağım şu otuz yere. Çayımı demleyeceğim, ekmeğimi yiyeceğim. Buradan depoya aşıp gidiyor şuradan.
Çalma toplayın hele hemen şuradan. Çayın rengi de nasıl ya? Tavşan kanı bu vallahi var ya. Çay demli değil arkadaşlar. Demini biraz az atıyoruz. Yani suyla şöyle iki tane çaydan uğraşmıyoruz. Yayladan insanlar azaldı. Artık pazar ekmeği zor denk geliyor. Kendimiz gittiğimiz zaman alıyoruz. Şu keşten bir sıkayın arkadaşlar, bakın keşe bak. Bu keş olmasa bu dağlarda dayanamaz insan. Olmadı. Biraz bir de tahan dökeyim üstüne. Ya yukarıda da avcı var arkadaşlar.
Şimdi köpeğini köpekle boğacak. Ondan sonra inşallah öyle bir şey yapmaz da köpeklere tüfek mü atarsa o zaman tüfeği kafasında kırar onu. Abi sezon açıldı, bir şey diyemezsin. Adam şimdi jandarmayı arasan bile, çevre olmayı arasan, çünkü sezon açıldı. Bundan on beş gün önce burada üç yerden keklik sesi gelirdi. Ay! Adam beni göre göre halen ava devam ediyor. Şimdi köpeğe bir ferma verecek. Bir tüfek atacak. Köpekler de sesinden gidecek. Köpeğini boğacak. Ondan sonra al başına belayı. Burada gördün işte ben varım. Git başka yere git.
Var ya buranın suyu da gerçekten var ya süper çay çıkarıyor şuna. Git lan git şuraya git şuraya. Yürü lan hadi git. <laughs> İkizlerin kapışması. Yürü lan. Arkadaşlar şu var ya bak. Öndeki arkadakinden biraz uzun. Ama bunun çok az küçük bir boynuzu var. Bakın görüyor musunuz bak. Şu bu küçük boynuzlar var ya, o yüzden bunu dövüyor. Tam koyunun sevdiği hava. Soğuk esiyor. Koyun vallahi var ya. Rahatına diyecek yok ha. Geç şuna baksana nereye gidiyor lan? Hey!
Arkadaşlar, Garipler Çeşmesi'nin var ya, hiç ziyaretçisi eksik olmuyor ha. Ne zaman buradan geçsem orada bir araba var. Ya aşağıda boğazın içinde. Geç ay! Şuna nereye gidiyorsun sen? Koyunun karnı doydu. İsteyen yatıyor, isteyen yaylıyor, isteyen suyunu içiyor. İşte yayla. Kime yayla? Hayvanlara yayla. Bir de bu moda oldu arkadaşlar şu. Prefabrik evler yok mu? Bunlar da moda oldu şuna. Burası da Ayşe Baylan. Bayram Özüç. Bayram Emmi.
Burada da var. Bu da benim ahır aldığım arkadaşın eniştesiyle biraderi getirdi bunu da. Bunun büyüğü ama. Şu küçüğü ama balkonu çok güzel. Ağaçlarda artık yaprak kalmadı diyecek kadar azaldı. Sarardı. Soldu, döküldü. Ama bu ağacın bu tarafı yeşil.